Bağdat'ta bayram heyecanı vatandaşları sardı. Havaların sıcak olmasıyla vatandaşlar geceleri dışarı çıkıyor. Çarşıları dolduran vatandaşlar çocuklarıyla oyun alanlarında güzel vakit geçiriyor. Yaşlı vatandaşlarsa bayramda Mütenebbi Caddesi'nde tur atmayı tercih ediyor. Yaşlılar eski bayram havasının şimdiki bayramlara göre bambaşka olduğunu ileri sürüyor.
كل عام وانتم بخير واسعد الله ايامكم.
Bayramınız kutlu olsun. İslam aleminin bayramını tebrik ederim. Eski bayramları özlüyoruz. Çünkü o zamanki bayramların tadı bir başkaydı.
كعائلة مثلا، العائلة.
Aileler eski bayramlarda komşularını ziyaret ederdi. Öğleden sonra akrabalarını ziyaret edip bayramlaşırlardı. O zamanki aile bağları daha güçlüydü.